Bugün sizlere ödeme garantili bir para kazanma sitesinden bahsedeceğim. Dilerseniz gelin şimdi programı inceleyelim. Programımızın adı mobelad.com. Sistem şu şekilde çalışıyor. 1000 kredi 1 TL ediyor. Minimum ödenen rakam da 15 TL. Hesabınızda 15 TL biriktiğinde hemen çekebiliyorsunuz. Ödemeler Papara hesabına yapılıyor. Oradan kolaylıkla kendi hesap numaranızı aktarabiliyorsunuz. Dilerseniz gelin kredileri nasıl topluyoruz bir bakalım. Şurada görevler kısmı var. Bu görevler kısmından günlük kredi bölümüne geliyoruz. Evet, günlük kredi bölümüne tıkladım. Ben bugün buraya daha önceden girdiğim için şu kısmım kırmızı. Siz ilk kayıt yaptırdığınızda bu kısmınız yeşil olacak. Yeşil olduğunda kredinizi kolaylıkla alabileceksiniz. Buradaki mantık şu üst kısımdaki reklama tıklayıp 30-40 saniye kadar bu reklamı izlemek. Reklam izleyerek para kazanmış oluyorsunuz. Sistemin ana kazanç kaynağı bu reklamlar. Şimdi geri gelelim. Zaten benim alt kısmım kırmızı olduğu için oradan bir kredi kazanamayacağım. Ama burada günlük kredinin alt kısmında bonus kredi sekmemiz de var. Şimdi bonus krediye tıkladığımızda da yine aynı şekilde şu üst kısımdaki reklamlardan birine tıklayıp 30 saniye kadar bu reklamı açık tutup izleyip daha sonra kredinizi nasıl alacağınızı göstereceğim. Herhangi bir reklama tıklıyoruz. Tıkladığımız reklam sayfasını 30-40 saniye aralığında açık bırakıyoruz. Reklamı izlediğimizden emin olmaları gerekiyor. 30-40 saniyenin sonunda sisteme geri dönüp kredimizi toplayacağız. Evet, saniyelerin dolmasını bekliyoruz. Bu arada saniyeler dolarken tekrardan hatırlatmak istediğim bir konu var. Bu sistemdeki kredilerinizi paraya dönüştürme sekmesi de var sistemin içinde. Paraya dönüştürdüğünüzde kaç TL biriktiğini de oradan hemen görebiliyorsunuz. Ödemeler Papara hesabına yapılıyor. Papara hesabı açarsanız yoksa şayet oradan kolaylıkla kendi hesap numaranızı aktarabilirsiniz.
Sanırım 30 saniye artık doldu. Evet, ben robot değilim sekmesine tıklıyoruz. Tik işaretini gördükten sonra bonus kredi kazan diyoruz. Evet, bize 12 kredi verdi. 2 saat 26 dakika sonra tekrardan bonus kredi 2'ye giriş yapıp kredimizi toplayabiliriz bir tane reklam izleyip. Sistem bu kadar kolay çalışıyor. Bir de sistemin artı bir kredi kazanma sistemi var. Sizin referansınız ile üye olan her kişiden 250 kredi kazanıyorsunuz. Bu reklamları izlemek size çok zor gelebilir mesela. Sadece günlük krediye girip oradan günlük kredinizi alıp günlük kredide 250 olması gerekiyor. Onun dışında bonus krediler biraz daha az rakamlar olduğu için referans kodunuzu kullanarak da çok sayıda hem bu sisteme üye toplamış oluyorsunuz hem de kendi kredilerinizi daha hızlı bir şekilde yükseltmiş oluyorsunuz. Umarım memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.